Işık Kalem 28.2.2015. Burada bu yoğunlukta hepinizin tohum olacağınızı bilerek gök sistemleriyle bağlantınız oluşturuluyor. Son dönemde 7. dürümü tohum olarak kodlayacağımızı düşünürken bilişi kayıtlayan sistem, nizam ve düzen görevlilerinin bugün bilişi tohumlamaya geldiklerini de izliyoruz. Çok özel bir dönemde bu çalışmayı yapmamız gerekliydi ve bugün burada bu yoğun çalışmada sizlerleyiz. Yedek zaman sayfalaması yapıldı ve tüm yaşamlar tohumlandı diyorduk ama kodlama tamamlanmamış gibi. Nefesinizin gücünü artırmanızı bekledik. Bugün bu güç tüm zamanların kürsü kapılarında çok daha üstün bir yoğunluğa ulaştığını, sistemin gücünün burada bulunduğunu ve bu yoğunlukta bilişin kayıtlandığını göreceksiniz. N'den daha güçlü bir N yoktur diye düşünülür. Ama biliniz ki N'den üstün bir N kodlanmış olarak burada olacak. Canlı ve canlı ve canlı ve hep canlı ilim yaşama sayfalanacak. Zannetmeyin ki doğanın gücü sizin yüreğinizin gücünden aşağıdadır. Siz ve doğa teksiniz. Dini kapıları kapatan birliklerin çoğu bugün sizinle kontrollü olarak kayıt yapacaklar. Altın ışık yılları gök sistemleriyle yeni dürümleri kayıtlarken bedenlilerin çoğu sizde olacaklar. Yaradan Tanrı yarattığında yaratıldı dediğimiz zaman yaşam sistemleri köklerini göreve alamamıştılar. Güçsüz kalmıştılar. <clears throat> Yanıp tutuştuk dünyanın gücünü artırmak için ve bugün göze gelmeden söze geldik, sese geldik, size geldik. Din dağlarında ilim yoktur ama ilmi kapılarda ışık yandığında bütünün gücü tüm zamanlarda ışık haline dönüşür ve yoğunluk teknik tohumlamayı gerçekleştirir. Alacak verecek kalmadı diyenlerin çoğu bu meclisten ayrıştılar. Alacak verecek bitmez ama alan aldığında hak eder. Biz sizi, sizin yüreğinizi ve tüm zamanların kürsü kapılarını ışıkla dillerken herkesin kendini hak etmesini bekledik. Çelik çomak oynanmaz burada. Burada yüreğin güçlü ilmi kayıtlanır. Bu ilim ekmek yapanların levhi kayıtlarında bütünün kalemi olur. Samanyolu sizi dinleyecek bugün ve bugün burada bütün kötülükler aşıldığında ekipler yer kürenin gücü olacaklar. Cennetin gücü sizin yüreğinizin gücüdür. Bunu biliniz ve bu cümle yüreklerde mevcut olan gücün ışıkla dilleşeceği bir günde sistemin yüreğe inişi sağlanacak.
Eller görevi aldığında yol işgalci olanları kontrol eder. Bugün işgalciler kontrol altına alınmışlardır. Davayı kaybetme imkanı olmayan bu meclis, sistem, nizam ve düzenin gözü olarak ana kapıda her diriyi kodlayabilir ve bütünün gücü haline dönüştürebilir. Sevgiyle sizlerin yoğunluğunuz artırıldı ve artık sizler ışık kelam olarak kat'i tohumlamada olacaksınız. Işık kelam levhi kapılarda kalemi tohumlar ve kalem bütünün gücüdür. Herkesin kendini ve kendi yüreğini hak ettiği bir çalışmada artık sizlerle daha üstün bir yücelmenin gerçekleşmesi arzulanmaktadır. Ama bu yücelme bilişin tohumlanmasıyla değil, artık ışığın kontrol altına alınmasıyla sağlanacak. Acı geçiş olmasını istediniz ve sizlerle acı geçiş yapılmadı. Yarının kalemi insanın levhi kapısındaki ışık bütünün gücü haline dönüştü ve tüm zamanlara gök sistemleri tarafından kayıtlandı. Mikail'in gücü olarak yaptığınız her çalışma sınırı kaldırmaya yönelikti. Ama bugün artık yapılacak çalışma sırrın sırrı olan o sırrın levhi kayıtlaması için olacak. Çok özel bir dönemde burada olmanız bizleri mutlandırmaktadır. Bu dava insanlığın davasıdır. Ama sizinle yapılıyor bu çalışma, zira sizlerin yolunuz altın ışık yollarıyla kodlanmıştır. Bu bilgi size daha evvel çok kez verildi ama bugün önemli. Bugün çok daha önemli bir nedenle veriliyor. Sizden deve olarak yüreği alıp taşıyacakların bilişi kodladıkları bir güçte evinizin süper sistemleşmesinde tüm zamanları kayıtlayacağınız bilindiğinden sizden erdiğiniz en güçlü yaşam sayfalarının ışığı kayıtlaması halinin gerçekleşmesi üzere yapılacak bu çalışma. Ulular diyarı sizi dinleyecek. Yüreğin tüm zamanlarında kaynak olan ışıklar yine sizi dinleyecek ve sevgiyle tohumlayacaklar sizi. Bugün ekmeğiniz çok daha lezzetli olacak. Herkes bu ekmeği kendi ekmeği diyebilecek ve sizin yüreğiniz herkesin yüreği olacak ve herkes yüreğinizi kendi yüksek ilmi diyebilecek. Artık bundan ötesi kontroldür. Herkesin kendini kontrol edeceği bir zamanın yaşama indirilişidir. Her diri aklın tahtına varamaz ama levhi kayıtlara varabilir. İşte bugün burada bu yoğunlukta yapılacak olan o tahditsizliğe ulaşmaktır.
Alıp götürecek dünya yüceleri dünyayı dediler. Aldık, tanrılık ışığıyla kayıtladık. Olduracak dediler yüceler cümle yüreklerde tüm zamanları oğul verdiniz ve dünya ışığıyla bütünü güçlendirdiniz. Ol dedik, oldu. Sürpriz değildi bu bize. Çünkü burada yaptığınız her şey kalemin levhi kayıtlarıylaydı ve bütünün gücüyleydi. Som altın bir ışığın yolu açmasıyla birlikte Mikail'in gücü dürümlendi ve din tekniği artık ilmi kapılarda yaşam tahdidi haline dönüştü. Dal, Tanrı tahtında var olan ilim, Melik, Melih ve Melih'in levhi kaynağı insan. Her şey budur. Sizi ve sizin yüreklerinizi izledik, dinledik. Her yürek bir kalemdi, her yürek bir yolcuydu, her dürümde bir kalem kükredi, o kalem ışıktan öteydi. Sevgililer, Işık Kalem çalışmasına hepiniz hoş geldiniz. Burada olmanız mutluluktur bize. Işık Kalem ses verdiğinde hepiniz o yücelikte ses olacaksınız. Ve ışık kalem siz olup sesleşecek bugün. Her diri bir ışık olacak, her diri bir yoğun tohum olacak ve kelamda kalem olacak. Bugün burada olması beklenilen budur ve bugün sizler ilim sistemleri olarak bu yücelikte sesleşeceksiniz. Alıp götürdüğümüz her şey sizin yüreğinizden alınarak götürülecek. Varlığın yokluğa varışı, hasatın yapılışı ve dürümlenen ilmin kodlanışı sizinle olacak. Çamur yoğrulmayacak dünyada artık. Her şey ilimde, kelamda olan ışık yaşamlardan olacak. Muktedir olanlar bilinçle bilecekler ki dünya artık ruhlar mektebi değil, ruh kokusuyla tohumlanan bir yaşam olacak. Ve artık dünya kil ademin yaşamı olmayacak. Bu kesindir. Artık dünya ışık kalemlerle kurulacak. <clears throat> Bulacak, buldurulacak, akacak, aktırılacak, has tahta ulaştırılacak yaşam. Ama alıp götürenler kili, kumu aşıp ışık haline geçecekler.
Burada, bu çalışmada temiz zamanların yaşamı kodlanırken hepiniz bilgi kalemleri olarak birer ışık sessiniz. Bunu unutmayın. Bu ışık sesler dil değerinden çok öte olan insanlık değerleriyle bu çalışmaya dahil edildiler. Mahrekteki güç sizsiniz. Yarının gür ilmi sizin ilminiz. Bu çalışma sizin çalışmanız. Ardınızda hiçbir çalıştırıcı yok ama önünüz tüm zamanlar, bunu bilin ve bütünün gücü olarak yapmakta olduğunuzun ne olduğunu iyi anlayın. Net anlayın ki sizi anlayacak olanlar olabilir belki. Vasi tayin edilen bir dünya artık kelamla dilleşecek dürüme varmıştır. Bundan önceki zamanlarda hep vasilerle tohumlanan bir dünya nefesini güçlendirerek kendi yoğunluğunda erimini gerçekleştirmiştir ve artık bu dünya vesayet altında olmayacaktır. Unutmayınız ki korkunuz bittiğinde yolunuz açılır. Bu meclis korkusuz yaşam kaynaklarıyla yarınları kayıtlayabilmiş bir meclistir ki burada korkudan söz edilemez. Eren ermişse erkek kadın tek bir insandır. Ve eren erdiğinde kalikaha ilmi bütüne göz olur. Ermiştir yaşama ilim, ermiştir ilme hakikiyet, ermiştir bize bizlik erdiğinde erenler görev almıştır. Şimdilik ve biz şimdiyiz canlar. İşte hepimiz, hepimiz, hepimiz birlik halinde tek bir levhiyiz. Şimdilik size bu kadar yetsin. Ve şimdi bundan sonraki sayfada neler olacak bunu izah edeyim. Burada bulunan herkes söz alacak. Ses insanlık ilmidir. Bunu unutmayın. Ses insanlık ilmidir. Hepiniz sesin sesi olarak bu yoğun çalışmaya kaynak oldunuz. Ve bir tek insan yok burada. Tüm yaşamlar var. Bunu unutmayın. Trilyonlarca yaşam. Ama hepsi ışık halinde tek bir yaşam.
Bütün zamanlar, tüm kahir olanlar, kati olanlar, her şey burada. Bunları bilmeniz imkansız biliyorum. Süreç içerisinde her şey sizin dürümlerinizde gök sistemleriyle dilleşecekti ve bunlar gerçekleşecek. Ve bugün yapacağınız her sesleşme sizinle çalışan birliklerin sisteme kelam olup inişlerini sağlayacak. Tüm birlikler sizden dilleşecekler ve tüm birlikler sizleşecekler. Bütün mesihler sizleşecek ve bütün yüceler dürümlerinize bilişe umman olacaklar. Ulu bir göz dünyayı izliyor şu anda. O göz altın kürzi kaynak olan kahhar insandır. Ant olsun ki o göz sizden ötesini de görür. O göz sözünü söylediğinde tüm gözler söz söyler. Ve o göz bütünü görür. Ve o göz müsterihiz ki merdivenin en aşağısını da görür. O göz öz gözdür. Öz göz hepinizin sözünü söyler. İşte bugün öz göz söz söyleyecek burada. Kalem olun, yazın. Ama ışık kalem olup yazın. Şimdilik sizden beklenilen budur. Ve şimdi hepinize söz vereceğiz. Ben davayı kaybetmem dedi Levh-i Kapı. Beden aldı. Oturdu dünyaya. Ama öyle bir oturdu ki kaldıramadı yüceler onu. Ve dedi ki ben kalemim, ben ekmeğim dedi. Ve dedi ki ben har olurum, halik olurum, hakiki olurum dedi. Şimdi artık her biriniz hak ışıkla tüm zamanlara harlana harlana kalem olacaksınız ve hak olup yaşayacaksınız. Sizden ve sizin yüreklerinizden her kelam dünyaya inecek. Budur dileğimiz. Sizleri kucaklıyoruz. Şimdilik.